Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti bugün düzenlenen genel kurulda yeni başkanını seçti. Basın dünyasına yön verecek projelerin açıklandığı seçimde Cemiyetin ilk kadın başkan adayı olan Meral Ay üyelerin desteğiyle seçimi kazandı. Meral Ay, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin tarihinde başkanlık koltuğuna oturan ilk kadın olarak önemli bir başarıya imza attı. Genel kurulda gazetecilerin daha iyi çalışma koşullarına kavuşmasını sağlayacak vizyon projelerini tanıtan Meral Ay, basın emekçilerine verdiği değeri vurguladı. Kendi yönetim kadrosunda da çok sayıda kadın gazeteciye yer vereceğini belirten Ay, basın dünyasında kadınların daha aktif ve görünür hale gelmesi için mücadele edeceğini söyledi. Meral Ay'ın önümüzdeki dönemde özellikle kadın gazeteciler ve genç basın mensupları için yeni projeler hayata geçireceği öğrenildi. Seçimi kazanan Ay ve ekibi Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'ni daha ileriye taşımak için somut adımlar atmayı hedefliyor. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti üyeleri Ay'ın projelerinin basın sektöründe önemli bir fark yaratacağını ve Gaziantep'te gazetecilerin haklarını savunma noktasında güçlü bir liderlik sergileyeceğini düşünüyor.
Çok güzel bir isim bırakan İbrahim Aydın, ona da buradan sonsuz teşekkür ediyorum.
En büyük başkan İbrahim Başkan. En büyük başkan İbrahim Başkan. Helal başkanıma.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti medya sektörünün amirali olmaya devam edecek. Tek seçimle başkanını seçen bu cemiyet sonsuza dek Gaziantep'in gururu olmaya devam edecek. Size söz veriyorum. Başkan İbrahim Ay'ın yerini aratmamak için elimden geleni yapacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım. 3 tane kızım heyecanla beni bekliyor. Müsaade ederseniz gitmek istiyorum. Onlara gitmek istiyorum. Bana inanan başta yönetimim olmak üzere oy veren arkadaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum. Hasan kardeşime de cesaretinden dolayı kendisini tebrik ediyorum. Hayatında başarılar diliyorum. Bu arada gerçekten meslektaşım olarak bir kez daha gurur duydum. Divan Başkanımız Sayın Murat Güreş, Veysel Karayılan, Yusuf Kılıç ve Çiçeği Burnunda gazetecimiz Melek Nur Osanmaz. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir kongre izledi herkes.
Bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan.